Afiyet bal şeker olsun. Ulvi Bey, bir tane daha almaz mıydınız?
Çok teşekkür ediyorum, ziyade olsun. Akşam akşam dokanıyor.
Afiyet olsun.
Aferin oğlum. Bak ne güzel giyinmişsin. Ay neydi o eski hali öyle? Hippiciyle tinerci arası.
Anneciğim, Allah seni inandırsın. O tinerci görüntüsünün altında bile aslında böyle pırlanta gibi bir Ulvi yatıyordu. El birliğiyle gün ışığına çıkardık onu.
Ee oğlum söyle bakalım iş meselesi ne oldu?
Vallahi Nevriye teyzeciğim, iş ve işçi bulma kurumuna başvurdum. Ee, onlar yanlış anlamışlar, e, işçi göndermişler bana. Şimdi yavrucaklar evde uyuyorlar. Uyansınlar, onları yarın oraya götüreceğim. İşle değiştireceğim inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Aman oğlum bir anarşiklik olmasın da. Cevahir'le de arkadaşlığını mahalleden tanış gibi sürdür. Bak ikiniz ayrı ayrı ne güzel oldunuz.
Ya.
Artık Cevahir Bey'le öyle hırlı güldü her türlü işe paydos Nevriye teyzeciğim.
Oh!
Evet, Cevahir Bey'le artık akşamdan akşama aile toplantılarında çaydan çaya karşılaşırız. Efendim, farz-ı misal markette alışveriş yaparken arabalarımız sokuşur falan, o kadar yani hayat.